Herkese selam arkadaşlar. Şimdi bugün çok güzel kreş tarzında bir yerde. Neredeyiz anneciğim? <laughs> Ada müziği duydu. Müziğin sesine göre ritim uyduruyor. Mutfağımız var böyle çok güzel. Fırınımız var. Kahve yapma makinemiz var. Çaydanlığımız var.
Tabii.
Bardaklarımız var. Burada da sebzelerimiz var. Sebzelerimizi biz ne yaptık anneciğim? Yıkadık mı? Yıkamadık. Yıkayalım. Tamam.
Tamam.
Masanı hazırla artık hadi.
Tabaklar var.
Evet, tabakları koy, çatalları koy.
Tamam,
Önce masanı hazırla bence. Ne dersin? Bak masanda ama daha tabaklarını açmadın. Tabaklarını da aç. Hadi bir tanem tabaklarını aç. Ne arıyorsun? Sana yardımcı olayım.
Bardaklarımı. Evet, başımızı kurma başladı. Bu kuşu. Başa.
Ne pişiyor anneciğim? Patlıcan mı?
Bu testeden duygu olsun. Bu testeden tamam mı?
Tamam.
Thank you. Hem karıştık. Şişmiş. Anneciğim, tamam mı şeker? Tamam mı şeker? Şeker, şeker. Tamam.
Hadi bardaklarını yıkadıysan buraya koy. Burada kurulansın.
Evet.
Sonra da masamızı servis yapalım.
Yıkamışım. Tamam.
Sen siyah istiyorsun.
Bir şey. Tamam mı?
Evet.
Anneciğim, anlamadım bana. Bana ne? Anneciğim.
Anneciğim.
Aa, bağlanmış. Sen de dedim mi anneciğim? Anne. <laughs> Bakışıyor var dedim ki. <laughs> Böyle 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 şenlenecek mi anneciğim? Bu kışık kışık. Bunu çalıştı ki.
Tabaklarımızı da alalım.
Kime geldiniz buraya? Anneanne, teyze mi?
Hadi koyalım.
<laughs>
Ada. Ada nasılsın? Adacığım hadi bana hemen bir portakal suyu yap. Buraya bardak da koyup bana kahve verebilir misin? Pembe bardağı buraya koymuş.
Tamam.
Evet.
Haydi. Tamam, bu bana verecek.
Buraya koymanı istiyorum. Oradan kahve çıkacak şimdi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Anlaştık. Ama sakın öyle dökme kahveyi, tamam mı?
Dökmem, tamam.
Ay.
Önce bardağı koy da üstüne gelmesin.
Evet.
Evet. Bas düğmesini. Aa! Kahve. Tamam. Alayım mı?
Evet oldu.
İçebilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Tamam. Sen bana karşı bak. Ay. Ay. Sen de pişirdin mi şey yemeklerimi? Ben pişirdim. Bu yemeği pişirdim.
Ne pişiriyorsun Ada bize bugün?
Pişirdim. Bütün yemekleri. Şimdi yiyeceğim ben.
Evet, önce yıka. Aferin.
Bu havuç. Bu. Bu üzüm.
Evet. Üzüm.
Bu salatalık.
Hı hı.
Şey. Bu salatalık. Bu da bu. Bu da.
Başka neler var bakabilir miyim?
Bu da havuç.
Sepetinde neler var görebilir miyim? Hepsi var. Mısır da koy bakalım. Mısır da koy.
Bu da tatlıdan.
Hı hı.
Tatlıdan. Bu koymuş. Ha?
Marul, evet.
Koymuş. Bu pişir.
Önce tavayı ısıtalım mı anneciğim? Hadi tavanı da ısıt.
Acık.
Fırına koy. Hı.
Anneciğim, birlikte pişirelim mi? Ben de şu koydum. Bu pişir. Bu da pişir.
Mısır, tamam.
Bu pişir anneciğim, tamam mı? Sakın mi pişirdi?
Pişmeden yiyemem ki zaten.
Ama pişti. Pişmedi ya.
Sen daha yıkamadın ama.
Ben pişirelim. Hadi. Hop. Hop. Hop.
Öyle. Böyle. Sevmem. Kapatırım.
Tamam, su akıyor bak, su akıyor.
Ya.
Yıkadık.
Anne kıyamam.
Meyve yemekten sonra ama. Bunu da yıkayalım. Üstünü de yıkayalım.
Başla başla başla.
Ne dedin anneciğim?
Bütün
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün neredeyiz adacığım?
Görüntü bir şey bakacağım.
Burası park değil anneciğim ama.
Ama bu anne de bu derdi.
Böyle kreş gibi bir yer. Evet. Evet, nelerimiz var? Boyalarımız var. Kağıtlarımız var. Şimdi sen bunları mı boyayacaksın? Aa, Pınar teyzesi de geldi. Hadi adacığım boya.
Hadi boyayalım.